Selam arkadaşlar. Bugün yine bir yoga akışıyla karşınızdayım. Bugünün teması şu. Eğer ki ertelemeden şikayetçiysen, malum şu an artık kış ayları içerisindeyiz. Her şeyi yapmak zor geliyor. Ya da yazın da bu şekilde olabilirsin. Tamam şimdi değil de bir saat sonra yapayım. Tam işlerin başına oturacaksın. Bir dakika bir kahve içeyim de yapayım. Şunu aradıktan sonra kesin yapıyorum derken derken her şeyi erteleyen biriysen eğer, işte bu akış tam senin için. İhtiyaç duyduğun aslında odaklanmayı yaşamak için şimdi sana bir akış sunuyorum. Hazırsak o zaman hadi daha fazla ertelemeden birlikte başlayalım. Eller öncelikle yere yerleştir. Ayak parmaklarını tak ve kalçayı yukarı doğru gönder. Topukları yere basmaya çalış. Bu şekilde bacağının arkasındaki kasılmayı hissedeceksin. Başın gergin olmasın. Şöyle sağa sola salla. Kürek kemiklerini birbirine biraz daha yaklaştır. Belki bakışlarını ellerin arasına alabilirsin veya ayaklarının arasına alabilirsin. Burada 5 uzun nefes bekliyoruz. Ben senin için sayıyorum. Hep burnundan al, burnundan ver. Al nefes 2. Son kez al nefes. Ve boşalt. Ve şimdi sağ ayağını kaldır gökyüzüne doğru. Bekle burada bir nefes. Ve ellerin arasına doğru yönlendir. Aşağı yukarı, kısa mata, paralel veya kendini iyi hissediyorsan biraz daha kalçana doğru çekebilirsin. Arka bacağın görünmüyorsa arka bacak uzun bir şekilde arkada ve bacağımızı yere yerleştirdikten sonra parmaklarından destek alarak aç göğsü karşıya doğru ve 3 nefeste buradasın. Ben yine senin için sayıyorum. Al nefes. Boşalt. Boşalt. Son bir nefes daha al. Boşalt ve öne doğru şimdi katlanırken nefes al. Ve nefes verirken başını ellerin üstüne veya yastığın üstüne yerleştir. 10 derin nefes buradayız.
İyice bacaklar esniyor. Sinir sistemi düzenleniyor. Her nefeste biraz daha kendini mata doğru bıraktığını fark et. Al nefes 5. Sesli bir şekilde ver. Omuzlar rahat. Boyun rahat. Çene rahat. Son iki nefes daha buradayız. Al nefes. Ve son kez al. Ve boşalt. Yavaşça elinden destek alarak tekrardan doğrul. Ellerini yere yerleştir. Ve arkadaki ayağının parmaklarını tak matına. Hop, tekrardan gel aşağı bakan köpeğe. Diğer taraf için yapacağız. Yine rahatsın. Topukları yere bastırmaya çalış. Kürek kemiklerini birbirine doğru birazcık yaklaştır. Bakışların ayaklarında olsun bu sefer. Boynun serbest. 5 nefes buradasın. Al nefes. Boşalt. Hep burundan alıp burundan veriyorsun. Al nefes. Kendi ritminde 5 nefes. Devam et. Ve şimdi bu sefer sol bacağını yukarı doğru kaldır. Çek göğsüne doğru. Ellerin arasına gönder. Belki paralel olabilir matına veya herkesin kemikleri birbirine benzemiyor. Çek kendine doğru, nasıl rahat hissedeceksen. İki kemiğin çünkü karşıyı göstersin. Ellerini kullanarak biraz kendine doğru yaklaştır. Göğsünü aç. Ve 3 nefes burada bekle. Al burnundan. Son kez al.
Ve verirken yine ellerini yere koy, iyice artık bedenini yere doğru bırak. 10 nefes buradasın. Al burundan ve sonra tekrar burundan ver. Fark et, sol bacağının dış kısmındaki kalçaya doğru olan esnemeyi fark et. Sağ bacağının ön kısmındaki açılmayı fark et. Her nefeste yere kendini biraz daha bırakıyorsun. Biraz daha rahatlıyorsun. Bir tanesini al nefes, sesli bir şekilde ver. Birlikte yapalım. Sesli bir şekilde vermek sinir sistemini daha hızlı düzenlenmesine yardımcı oluyor. Son 4 nefes. Buradayız. Ve şimdi yine elimin yardımıyla ayağımı da takıyorum. Aşağı bakan köpeğe geçtim. İki dizimi aynı anda yere koydum. Ve çocuk pozisyonuna geldim. İki nefes burada dinleniyorum. Nefes alırken doğrul. Namaste. Haftada en az 3 defa bu akışı uygularsanız gerçekten aşağı, yukarı, nefesle senkronize hareketler enerji akışınızı değiştirecek ve bir bakacaksınız ki gerçekten erteleme alışkanlığınızın da önüne geçmeye başlayacaksınız. Kanalıma abone olmayı unutma. Katıla tıklayıp beni desteklemeyi ihmal etme ve like'a basarsan başkaları da zaten görür. Görüşmek üzere.